Merhaba, ben Cihan Ay. 10 yıldır su yalıtım ustasıyım. İnşaat başladığından beri Kiptaş İş Bankası konutlarında çalışmaktayız. Bu site 1968 yılında yapılmış. Benim yaşımdan da iş tecrübemden de epeyce bir eski. Her binanın olduğu gibi bu sitenin de bir betonarme ömrü var. Bu betonarme ömrü artık tükenmeye başlayınca site sakinleri Kiptaş'a başvurmuş ve Kiptaş da burada çalışmaya başlamış. Sıfırdan bir inşaat ama diğer çalıştığımız işler gibi görmüyorum burayı. Yıllar yıllar önce dişlerinden, tırnaklarından biriktirdikleriyle aldıkları evleri nasıl yenileyelim diye de Kiptaş'a başvurmuşlar. Kiptaş da onlara bir yardım eli uzatmış. Dışarıdan bakınca izolasyon önemsiz gözükebilir. Fakat işin gerçeği öyle değil. İzolasyon temelden başlar. Projenin durumuna göre perdeler, otopark üstleri, çatı, ıslak hacim diye gider. Temelde yaptığımız izolasyon binanın aslında donatılarını korumak ve betonun ömrünü uzatmak içindir. Perdelerde yapılan izolasyonlar aynı şekilde alt bodrum katlardaki olası bir su kaçağının içeriye girmesini ve bir zaman sonra betonun artık ömrünü yitirmesine ve demirlerdeki korozyona sebebiyet veriyor. Kalıpların bağlanması için yapılmış olan tie rod delikleri var. Bu deliklerdeki plastikleri boşaltıp yapısal tamir harcıyla dolduruyoruz. Ve üzerine file atıp tekrardan bir tamir harcı uygulaması yapıyoruz. Daha sonrasında astar dediğimiz aynı şekilde bütün kauçuk esaslı toprak altına uygun yalıtımla binamızdaki perdeleri yalıtıyoruz. Bu yalıtım aşamasından sonra da XPS dediğimiz kaplama malzemesini yapıyoruz. Bunun da amacı alt bodrum katlarda oluşabilecek yoğuşmaları, terlemeleri ve izolasyonu koruma amaçlıdır. Daha sonrasında üzerine tekrardan bir drenaj levhası seriyoruz. Bu drenaj levhası olası bir su geldiğinde suya yol gösteriyor ki betonla suyun temas etmemesini sağlıyor. Bir de herkesin unutmuş olduğu bir nokta var. Su yalıtımı deprem için önemli. Örneğin biz burada perde betonlarda sürme izolasyon yaptık. Bu elastikiyeti yüksek bir malzemedir. Deprem anında veyahut da bir çatlama anında buradan su girmesini önlüyor. Bu da içerideki donatıların artık paslanmasını engelliyor. Betonun yaşını uzatıyor, çürümesini engelliyor. Bu inşaatın yapım aşamasında bütün imalatlar sıkı bir denetimden geçiyor ve biz ustalardan bu şekilde teslim alınıyor. Bu da daha güvenli ve daha sağlıklı yapılar inşa etmeye sebep oluyor. Bu projede kullanılan tüm malzemeler A kalite malzemelerdir ve Kiptaş'ın da sık sık denetiminden geçmektedir.
Şimdi bu binalar bitecek ve hak sahipleri burada oturmaya başlayacak. Buradan bir Cihan Usta vardı, geldi geçti diyecekler ve ben de kafamı yastığa daha rahat koyacağım. Kiptaş'ın işlerinde çalışmaya başladığımdan beri İstanbul Yenileniyor sistemini duydum. Gerçekten İstanbul'da yaşayıp da depreme dayanıklı olmayan konutlarda oturanlar için bulunmaz bir nimet. İçinde olunca da merak ettim ve inceledim. Herkes gönül rahatlığıyla başvurusunu yapsın. İzolasyon benden, merak etmesinler.